Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, saatiniz, huzurunuz bol olsun diyerek yeni bir videoyla karşınızdayım. Güzel dilekleriniz, umarım istekleriniz bu falımızda çıkar. Sizler için, evren için, tüm dinleyenler için niyetlendim. Bakalım bugünkü falımızda neler var, neler söyleyebileceğiz. Hemen açıp şöyle bir bakmak istiyorum. Zor açtığımı görmüşsünüzdür. Şu güzel güzel tutmuş aslında. Bakar mısınız şimdi bir ton karışıklık. Şöyle biraz göstermeye çalışayım sizlere. Burada iki kişi karşılıklı konuşuyor. Bakın bir tanesinin üstünde bir para mevzusu var. Balığı görüyorsunuzdur. Diğer taraftakinin kafasında da böyle bir kalp görseli var. Bunlar evli çift. Birlikteler ama aralarındaki okları da görüyorsunuzdur şurada. Şimdi onları anlatmaya başlayacağım. İş konuları bölümü de aslında şu şekilde arkadaşlar. Yani bugünkü aslında tutulan niyetlerde iş konularıyla alakalı önünüzde çok büyük zorluklar yok ama bir karışıklık var. Şimdi şöyle ben koyup yeniden, <laughs> bazılarını sevmiyor bu elimde tutmamam ama neler var neler yok anlatmaya başlayalım. Sağlık konularıyla alakalı aslında dikkat edilmesi gereken karın boşluğu görseli var arkadaşlar. Bu böbrek olabilir, yumurtalık olabilir. Hani bu şekilde bir görsel. Şimdi hatta burada şu var. Bundan öncesinde baktırmış olduğunuz yumurtalık, böbrek tarzı hani karın boşluğunda olan organlarla alakalı e, iyi temiz haberler almış olabilirsiniz. Ama bir kere daha baktırmanız gerekiyor. Burada kötü çıkacağı anlamından çok sanki içinizde bir kurt sizi bir müddet sonra böyle acaba bir daha mı baktırsam, hani neden acaba bu şekilde gibi gibi düşündürtebilir. Burada o konulara dikkat etmeniz gerekir görselleri var. Şimdi e, bugünkü ne var bizim falımızda diye baktığımda aslında bir dava konusunda sanki bıçak sırtı bir dava var. Bu dava ile alakalı beklenti içindeyseniz. Şimdi bir yolda devam ediyor. Hatta bir, iki, üç, dört böyle bir celseler de arkası arkasıya görülmüş. Artık bir sonuç bekliyorsanız şayet ne diyebilirim? on beş yirmi gün içerisinde elinize bir evrak geçecek. Şimdi bu evrak elinize geçiyor ama şöyle geçecek. Ee, bir temizlik, bir ferahlık var. Fakat buradan bir alacak, bir şeylerin düşmesi, bir şey olması için de biraz zamana ihtiyacınız orada olacak. Burada sıkıntılı hala daha böyle hayatınızdan bir şeyleri çıkartamamış görünüyorsunuz. Yani sözün özü, eğer bir davanız, özellikle devam eden bir davanız varsa bir buçuk ay içerisinde müthiş bir rahatlama yaşayacaksınız. Ama orada bitirilmesi gereken, çözülmesi gereken, sallanan konulardan dolayı biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Şimdi aile fertleri olarak baktığım zaman herkes mutlu mesut şu an. Yani tabii ki genel sıkıntılar vardır. Çünkü karartıda çıkan kişiler, ikilemde olan kişiler, bir sağlık sorunuyla ilgili uğraşan kişiler topluluk içerisinde önüne bakmaya çalışıyor olarak çıkıyor. Siz biraz bu genel kişilerle alakalı kaygılı çıkıyorsunuz. Kafanızın üstünde sanki böyle biraz bu e, karışık hal, herkesin kendi hayatına devam ettiği süreçlerde biraz uzaklaşsam, yalnız kalsam, işte şuraya gidecektim, keşke oraya gitsem gibilerinden düşünceleriniz var. Ee, burada bir yol var mı önümde derseniz kendi fikirlerinizle kapattığınız aslında bir yol görünüyor. Yani burada şu demek, şuraya giderim dediğiniz bir konuda sonrasında ya şimdi ne gerek var ya da işte şu şu var şundan dolayı gidemem diye kendi yolunuzu kendinizin kapattığı görünüyor. Önümüzdeki bir ay içerisinde de aslında bu yollara, bu yol konuları ya da aile içerisindeki konularda çok büyük karışıklıklar ya da dengesizlikler yok. Yola gitme durumunuz da yok. Hatta şunu da söyleyelim. E, isminizin içinde E harfi varsa Nisan ayında bu yola gidebilirsiniz. Görselleri de var. Şimdi hane içerisinde bir bilinmezlik, aynı zamanda kişilerin mücadeleleri bir ay daha devam ediyor. Burada bir ay sonunda hane içerisinde güzel bir haber düşecek. Burada bu güzel haber nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Para değil. Birisinin yeni bir doğumu olabilir. Birisinin bir şeyinin yenilenmesi, iyileşmesi, hani böyle oh be ruhum rahatladı diyeceğiniz, bedensel değil de ruhsal olarak rahatlayacağınız bir bir ay sonra bir konu var. Bu konu sizi çok rahatlatacak. Hane içerisinde de insanlar böyle biraz daha kendine gelmiş, rahatlamış görünüyorlar. Belki de beklenti içinde olduğunuz bir konu ama dediğim gibi çok rahatlatacak bir konu. Burada ani doğum görselleri de var. Hani çevrenizde böyle birileri varsa da biraz dikkat etsinler. Lap diye olan çocuk görselleri de çıkmış. Şimdi gelelim şu ilişki konularına. Şurayı merak ediyorum. Şimdi sizin aslında şöyle bir durum buradaki evlilik ya da ilişkilerle alakalı diyeceğim gene. Bir süredir kafanıza taktığınız, düşündüğünüz konular ya da davranış ve hareketlerindeki e, eksiklikler, gediklikler neyse konu e, içinizde attığınız görünüyor. Böyle boynunuz uzamış, karnınız şişmiş, hani hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsunuz sanki. Bir, bir buçuk ay daha aslında kafanızın içinde olan konularla alakalı önemsemez görüneceksiniz ama içten içe çok takıyorsunuz ve bu aslında ruhsal anlamda da sizi rahatsız ediyor. Şubat ayının sonuna doğru eşler arasında işte artık karşılıklı gelme var. Sanki elinizde bir balyoz almışsınız, eşinizin karşısına geçmişsiniz. O balyozla ona vuracakmış gibi görünüyorsunuz. Buradaki bu balyozun hemen üstünde de, hemen akabinde de e, bir kalp görseli var sizin kafanızın içinde. Şimdi kalp görseli de karanlıklarda çıkmış. Ne demek? İlgilenmemesi, sevmemesi, sizin için bir şey yapmaması, e, davranışlarından, hareketlerinden keyif almamanız gibi gibi konularla aslında artık yuttuğunuz konuları eh artık yeter deyip önünüze alıp eşinizle konuşmaya çalıştığınız görünüyor. Yalnız eşiniz o kadar gardını almış çıkıyor ki karşınızda. Kafasının hemen üstünde bir, benim parasal sorunlarım var, benim iç sorunlarım var, benim kendimle alakalı başlangıçlar yapmam lazım, bunları çözmem lazım gibi gibi eline de bir ok almış işaretle bunları sanki böyle size teker teker anlatıyormuş gibi çıkıyor. Ki aslında burada açıklamadan çok sanki işte o durum ortada, ne bekliyorsun der gibi de olabilir. Burada elinizdeki bu balyoz yalnız sizin çok tehlikeli. Çünkü e, burada siz konuşmalarınızda böyle e, eller de biraz yengeç görselinde çıkıyor. Hane içerisinde size sıkıntı veren kişi eşiniz, çocuğunuz, kardeş olabilir bu, kim olabilir diye düşünüyorum şimdi de kimse bu. O elinizin yengeçleriyle böyle onu yakalayacak ve kafasına da o balyozu vuracaksınız. Bir kişinin ayması lazım karşınızda sözünüz sizin. Ve bunu Şubat sonu ciddi bir kavgayla aslında çözmeye çalışacaksınız. Bu karşınızdaki kişi kim ise uyanık, kafasında evet parasal ya da işte başlangıçlarla alakalı konular var. Biraz yatar pozisyonda da çıkıyor. Hani böyle şey gibi ee, bir şeylere sanki karar veremiyormuş da bunun sıkıntısı varmış. Hani siz de sanki bu sıkıntıyı çekmek zorundaymışsınız gibi bir durum da söz konusu olabilir. Burada bu kişiyle bir haftanızı yiyeceksiniz düpedüz. Onunla konuşmalar, tartışmalar. Bu tartışmalardan işte e, hep sivrilmiş oklar, hani oklar beni göstermiyor, seni gösteriyor gibi ithamlar da söz konusu olabilir. Burada arkadaşlar e, Mart ayında aslında bir karar vereceksiniz. Buradaki karar biraz e, mücadele etmeyi bıraktığınız, ne halin varsa gör dediğiniz bir süreç olarak çıkıyor. Bunu dediğiniz anda ruhen rahatlıyorsunuz ama hayatınızın içinde rahatlamanız için de kağıt, evrak görselleri var. Ee, burada şey durumu da var. Boşanmak isteyenlerin Mart ayında boşanma davası açabilme durumları da olabilir. Burada eşiniz önünüzde duruyor. Siz bu fikirleri belki de ona söyleyeceksiniz ama o reddedecek, istemeyecek. Bununla ilgili de belki bir tartışma yaşanacak. Ama burada rahatlamak adına bu kişinin kendini değiştirmesi, değiştirmezse de ben giderim dediğiniz bir sürece de girebilirsiniz. Ani çıkacak bir durum olarak zaten görünüyor bu konu. İş konularına baktığım zaman, iş konularında haber beklentisi, yoldan haber beklentiniz var. Çok yakın zamanda gelecek bir haber beklentisi yalnız bu. Bu haber beklentisi böyle bir hafta on gün diyeyim ben size. E, temiz bir şekilde önünüze düşecek. Ki siz biraz da umutsuzlaşmışsınız ama önünüze düşüyor. Önünüze düştükten sonra da bir ay içerisinde bir kişiyle karşılıklı görüşmeniz var. Karşılıklı görüştüğünüz kişi iş ve para neyse konu, e, sanki sizi arkanıza almış gel benimle der gibi çıkıyor. Bu kişinin arkasına geçmişsiniz.
Aranızda biraz mesafe var. Yola gidilecek bir iş, yoldan alınacak bir para olabilir ama devamlı iletişim halinde bu kişinin size öngördüğü, önden o gidiyor çünkü. Yolda yolunuza devam edeceksiniz. Bu kişide de A harfi var. Bu kişi zaman zaman cevapsız, bazı sorularınıza cevap vermeyebilir. Aslında cevap vermemesinin sebebi bir süreç bekliyor olacak. Deneme süreci mi acaba diye düşündüm. Bu süreç de temiz görünüyor. Ondan sonra alacağınız cevaplar biraz kuruntu yapabilirsiniz bu dönemde. Bir iki aylık dönemden bahsediyorum çünkü. Ondan sonraki dönemde yolunuz bu şekilde açılarak devam ediyor. Güzel bir iş, güzel bir işte kademe atlama, paranızı alma gibi gibi durumlarda söz konusu olacak. Yani aslında bugünkü falımızda en güzel yer iş ve para konuları da diyebilirim tutmuş olduğunuz niyetlerde. Ama siz daha çok gördüğünüz gibi aşk, ilişkiler, ikili ilişkilere takılmış olarak çıkıyorsunuz. Bir de buradaki görseli gene aynı şekilde aslında şimdi bazen şey diyorsunuz siz. Mesela geçen günler birisi yazmış da cevap yazamadım ama iş diyorsunuz, işimiz yoksa. Şimdi iş diyorum, işiniz yoksa şu demek oluyor. Yakın zamanda parasal anlamda bir haber, iş anlamında bir haber bekliyorsanız bu haber gelecek, on gün içerisinde gelecek. Ondan sonrasında da bir kişinin arkasında yolunuza devam edeceksiniz. Şimdi para, parasız yaşanamaz. Bu ailenizden bir birey olabilir. Abiniz olur, babanız olur. Onun yönlendirmesiyle yolunuza devam edeceğiniz görseller var ve bu kişide de A harfi var. Ama yolunuzda parasal anlamda sıkıntı yaşamayacağınız bir fal görseli var bugünkü falımızda. İlişkiler konusunda da bir ilişkiniz yoksa bu tartıştığınız kişi anneniz, babanız, kardeşiniz de olabilir. İlişkiler derken ikili ilişkilerden bahsediyorum. Ana konu genelde çoğumuz evli olduğumuzu düşündüğüm için evliliklerde eş olarak değerlendirmeye çalışıyorum. Bundan dolayı da anlatımlarımda eş demiş olabilirim ama onu bir kişi olarak da değerlendirebilirsiniz. Bugünkü falımızda gene aynı şekilde bir buçuk ay içerisinde karşınızda bir kişiyle ciddi bir tartışma yaşayacaksınız. Bu tartışma aslında şey, e, ilişkinizde de olabilir, bu sevgilinizde de olabilir ama şu var. Bir anda böyle bir e, dağınıklığı içinize atarak geçirdiğiniz bir süreç görünüyor. Yani bir şeyler yaşayacaksınız ama bunları karşınızdakine söylemeyeceksiniz. Karşınızdakini uyarmayacaksınız. Bir anda karşısına çıkıyorsunuz ve diyorsunuz ki yeter artık. Bu yeter artık dediğiniz anda karşıdaki kişi gardını almaya çalışıyor. Kafasında parasal konular olduğunu, şu olduğunu, bu olduğunu, kararlar vermesi gerektiği gibi gibi konuları önünüze sürerek aslında yapmadığı şeylerle alakalı fırsat isteyecek sizden. Ama bu fırsatı vermeyebilirsiniz. Çünkü buradaki çizgi aslında ben ayrılıyorum, fevri davranıyorum, ben boşanıyorum'a da getirebilir bu tartışmayı. Bu tartışma büyük bir tartışma çünkü bugün için falımızda demem gerekiyor. Çeşitlendirmek lazım. Şimdi çeşitlendire çeşitlendire anlattığım zaman da uzattığımı düşünüyorsunuz. Hızlı konuştuğumu da düşünüyorsunuz. Çünkü hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Kimsenin de bir falla uzun uzun zamanını almak istemiyorum. O yüzden falı bu şekilde değerlendirirseniz önünüzde ışık olur arkadaşlar. Fallar sadece Bir konu üzerine değildir. Kişisel fallarda niyet tutarsınız. Niyetiniz üzerinden kişi bazlıysa eğer anlatımlar yapılır. Konuysa eğer konu üzerinden anlatımlar yapılır. Şimdi fal sadece baktım, gördüm, söyledim değildir. Bunu yorumlamanız gerekir. Bunu çeşitlendirmeniz gerekir. Ben kimsenin hayatını bilmiyorum şu an dinleyenlerin. Ve burada elimden geldiğince çeşitlendirmeye çalışıyorum ama çeşitlendirirken tabii eksiklikler olabiliyor. Bazen sağlık çıkmıyor. Bugünkü mesela doğru düzgün bir iş çıkmadı. Sadece güzel geçecek, temizlikte, aydınlıkta görüşmeler olacağı çıkıyor. Haberler geleceği çıkıyor. Şimdi bunun ötesinde çıkmayan bir şey için de yorum yapamam. Çalıştığınız alanla alakalı diyelim ki önünüzde görüşme, konuşmak istediğiniz bir konu var. Bununla ilgili hayırlı sonuçlar alırsınız. Bu kişinin dediklerini kabul edip arkasından gidersiniz yalnız. Hayırlı derken bir de böyle bir durum var. Hani birilerinin arkasından gitmek demek, onun dediklerini kabul etmek, onun yolunda ilerlemek demek. Bu da iş ve para konularıyla alakalı bugün için tutmuş olduğunuz bir niyetse, önünüzde duran şef ya da patron kişisinin arkasından yolunuza devam edeceksiniz anlamı taşıyor. Şimdi bakın burada sanki <clears throat> çok özür diliyorum. Bu aralar gerçekten boğazlarımla ilgili ciddi sorunlar yaşıyorum. Arada öksürüyorum falan. Sizi de rahatsız etmek istemem. Size nasıl yansıyor şu an bilmiyorum ama bir damlamız daha düştü, onu da beklemek istiyorum. Şimdi siz böyle sanki şey yapıyorsunuz. E, elinizde bir şey var sizin. Saklıyorsunuz yalnız iş yerinden. Burada aslında sakladığınız şey başka bir iş görüşmesi. Oturduğunuz alanın dışında başka birisiyle bir iş görüşmesi yapacaksınız ve bunu da saklayacaksınız. Ama bu saklama durumundan da çok keyif almayacaksınız. Hani e, ben bunu yapıyorum ama çok da keyif almıyorum. Yalnız gözler üzerinizde dikkat edin. Alttan alta sizi izleyen kişiler var. Ya ispiyonlanabilirsiniz bu durumda ya da haberleri olabilir. Bir haberi saklamışsınız, bir görüşmeyi de saklayacaksınız çünkü akabinde. Elinizde büyütmeye çalıştığınız bir çocuk görseli var iş konularıyla alakalı. Bununla alakalı çok güzel bir yol var önünüzde ama uzun bir yol. Sonuçlarını alabilmeniz için bu yeni başlangıç yapmış olanlarınız varsa eğer sonuç alabilmeniz için uzunca bir yolunuz var. Öyle bir ay, iki ay, üç ay, beş ay değil, bir sene, iki sene uzun bir yol görseli var. Burada iç dünyanızda çeliştiğiniz zamanlar olacak ama sabır edin. Yolunuz açık ve aydınlık. <clears throat> Aslında şunu da söylemem lazım. Şimdi bir iş başlangıcı, bir şeylere yenilenme, düzenlenme, iş konularıyla alakalı içinizin huzur bulduğu bir başlangıç yaptıysanız şayet bir süre, e, nereden baksan beş altı ay kadar bu konularla alakalı düz bir yol izleyeceksiniz. Onun sonunda açılan bir yola girebilmek için, yani işinizdeki bir genişlemeyi sağlayabilmek için bir engeli aşmanız gerekecek. Bu da altı yedi ay sonra. O engeli de aşacağınızı düşünüyorum hemen akabinde, çünkü çok güzel bir evrak görseli de var. Kazanç demek bu. Hane içerisine gelen para var. Ee, burada ama biraz borçlara giden bir para görselinde çıkıyor. Kimse sesini çıkarmıyor. Geliyor ve gidiyor diyebilirim.
Bir de aile efradatından diyeyim ben size. Bir ay sonrası için konuşuyorum. Bir kişi çenesi çok düşük, burnu uzun, biraz da çenesi çıkık sanki. Üzerinize laf olarak gelebilir bu kişi. Bir tartışmanız var. Sanki siz ellerinizi kaldırmış bu kişinin ağzını tutmaya çalışıyorsunuz. Ya ters konuşuyor ya ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Bir tartışma, bir görüşme, bu eşin ailesinden de olabilir, sizin ailenizden de olabilir ama çenesi çok düşük. Devamlı bıdı bıdı yapan bir kişi, bir haykırışı var yalnız. Ağzını kocaman açmış. Sanki sizi yutmaya çalışıyor, öyle söyleyeyim. Orada siz ağzını tutmuş aslında e, yapması, yapmaması gerekenleri söylemeye çalışırken bu kişinin böyle bir düşüş hali var. Gözünüzde düşecek bir kişi aslında bu, sizin yaptığı tavırlar çok fevri ve bu tavırlardan da rahatsız olduğunuzu dile getirdiğinizde daha da konuşabilir. Bu konuşmalarla da gözünüzden düşen bir kişi var. M ya da L harfi var bu insanda da. Böyle içinize bir ateş düşürüyor yalnız bu kişi. Yani sen nasıl bu şekilde konuşabilirsin diyeceğiniz bir kişi de falımızda var. Sonrasında anlaşmaya çalışacak sizinle ama siz kapıyorsunuz defterlerini. Onun dışında başka bir şey görmüyorum arkadaşlar. Şimdi bir de biraz önce şey dedim. Görmüyorum diyorum ama şimdi baktığım için. Dedim ya hani siz işten gizli bir görüşme yapıyorsunuz, bir başlangıç başka yerle. Orada da çok hayırlı kısmetleriniz var. Para akışı var orada yani. Aslında o gizleyerek yapmaya çalıştığınız şey belki ortaya çıkabilir ama konuştuğunuz yerde sağlam bir yer görsellerinde çıkıyor. Önü açık oranında. Bunu da belirtmiş olduktan sonra falımızın bitmiş olduğunu iletmek isterim sizlere. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için her gün ve her gün çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.